Peki, epigenetiği sadece reçeteli ilaçlar ve takviyelerle tersine çevirebiliyor musun?
Kesinlikle çevirebiliyorum. Bunun kanıtları var. Yani epigenetik temelde DNA'mızı nasıl kontrol ettiğimizdir. Bazı epigenetik değişiklikler dakikadan dakikaya, saatten saate değişirken bazıları ise nesiller boyu devam eder. Gerçekten ilginç bir konu. Özellikle nesiller açısından. İkinci Dünya Savaşı sırasında hamileleri inceleyen bazı çalışmalar vardı. Ve kesinlikle yetersiz besleniyorlardı, değil mi? Bir şekilde bu bilgi çocuklarının ve torunlarının genetik kodlarına işledi. Bu durumda açlık çeken kadınların torunları her kaloriye daha fazla tutunacak şekilde programlandıkları için aşırı kilolu, diyabet ve kalp hastalıklarına daha yatkın olabiliyorlar. Bu gerçekten ilginç bir durum. Yani aslında hamileyken yaptıklarınız, yaşadıklarınız gelecek nesilleri bile etkileyebilir. Kendi epigenetiğiniz açısından sigara içmek, kokain, eroin gibi tüm bu kötü alışkanlıkların insanların üzerinde epigenetik izler bıraktığını biliyoruz. Bu maddeler hücrelerinizin genetik bilgiyi işleme şeklini değiştirir. Öte yandan epigenetiğinize yardımcı olan bazı gerçekten iyi şeyler olduğunu da biliyoruz. Sulforafan içeren brokoli veya yeşil çay gibi besinler epigenetiği destekler. Aslında epigenetik yapınızın sağlığına son derece faydalı olan birçok polifenol örneği bulunur.